Evet, 15. Softaoğlu Yağlı Pehlivan Güreşlerinde yarı finale geldik. Serhat Gökmen, Serdar Yıldırım ile Orhan Okulu İsmail Koç ile karşılaşıyor. Herkese iyi seyirler. Evet, kavga başladı. Orhan çakıyor, İsmail çakıyor. Bakalım ne olacak. Evet, sert güreşler. Evet. Evet, şimdi yere yatabilir hemen. Malum daha önceden olan olaylardan dolayı. İçeri dön, içeri dön. Evet, sürüyor, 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 sürüyor. Evet. Evet, seyirci de coşuyor tabii bu arada. İsmail bugün çok hırslı. Evet, İsmail Koç bugün bayağı hırslı, birinci olmak için elinden gelen mücadeleyi veriyor. Diğer tarafta da Serhat Gökmen Serdar'ı bastırmaya çalışıyor ama Serdar da kolay kolay izin vermiyor. Kim daha önce bitirecek? Uzatmaya mı gidecek? Hava çok sıcak. Evet, içeri dön, içeri dön demeleri gerekir. Evet, evet, evet. Çok güzel.
Evet. Evet, seyirci coşuyor. Kaçma, kaçma diyor. Bakalım ne yapacaklar. Haydi İsmail bastır diyor. Kasnağı yakaladı Orhan Okul'un. Diğer taraftan da Serhat Gökmen bastırmaya çalışıyor ama Serdar Yıldırım izin vermiyor. Bakalım, çok hızlı güreşiyor. Bu sıcağa kim dayanacak? Orhan tecrübesiyle favori görünüyor. Ama kolay değil. Çok zor güreşler çıkarttı yine Orhan. Burada birinci olursa yine puanları kapmış olacak. Zirvenin tek adayı an itibariyle. İsmail mi Orhan mı? Yoksa Serhat mı Serdar mı? İkisi karşı karşıya. Hamza Karadeniz'de de Serhat Elvan kıran kırana bir mücadele sergiliyor. Baş altında da muhteşem bir mücadele var.
Davullar. Davullar. Evet, şu anda elimize Yusuf Enes Akyüz isminde bir adet kimlik gelmiştir. Cetvel hakemliğinden kimliği gelip alabilirler.
Evet, yine er meydanımıza Uluborlu Güreşleri Ağası İş Adamı Sayın Abil Tükenmez şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz.
Bugün İsmail formunda galiba. Ama Ertuğrul da uğraştırmış. Fakat Orhan yine iyi. Evet, bastırıyor Serhat Gökmen. Serdar Yıldırım'ın. Evet, maşallah Hamza Özkaradeniz mi yoksa Serhat Elvan? Orada da kıyasıya bir mücadele var. Evet, Orhan sonunda İsmail'e bastırdı bak şimdi. İsmail yoruldu herhalde, dinlenmeye geçti. Erken bitiren avantajlıdır. Evet, şimdi bakalım hangi oyunu deneyecek Serhat Gökmen. Zor bir pehlivan ikisi de. Tecrübe mi, yenilik? Evet, bitirebilir Serhat. Evet, diğer tarafta da Orhan. Evet, Serhat. Serhat Gökmen ilk galip gelen oldu. Serdar da çok Evet, avantajlı durumda olan Serhat Gökmen.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Serhat Gökmen galip.
Tebrik ederiz iki bölük pehlivanı da. Evet, diğer tarafta da
Deste 1.
Teşvik 1 ve Teşvik 2 boy pehlivanları çok acele meydanına. Teşvik 1 ve Teşvik 2 boy pehlivanları.
Evet. Şimdi başpehlivanlık finalinde Orhan Okulu ve İsmail Koç. Evet, finale kim çıkacak? Koç mu Okulu mu? Orhan Okulu bastırıyor. İsmail'in boy avantajı var ama avantaj. Devam et, devam et, devam et. Evet, düşürebilirdi. Az kaldı, bastırıyor. Evet.
Tozkoparan ve ayak boyu pehlivanları sizler de hazır olunuz.
Orhan Okulu olayı bitirdi. Evet. Tebrik ederiz.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu galip.
Evet, finalin adı Orhan Okulu ve Serhat Gökmen.